Merhaba basketbol severler. Yeni bir video ile beraberiz. Bu videoda pick and roll savunma çeşitlerini elimden geldiğince size anlatmaya çalışacağım. Şimdi hemen örneklerle başlayalım. Şimdi ilki switch, yani adam değiştirme. Bu nasıl oluyor? Şimdi burada bakın, bir pick and roll oyunu oynayacağız. Burada ne oldu? Şimdi top guard'da, uzun oyuncu screen'e geldi. Şimdi bunu savunurken ne yapıyoruz? Switch nedir? Adam değiştirmedir. Uzun oyuncu guard'a geçiyor. Guard oyuncumuz da uzun oyuncu savunmaya geçiyor. Yani adamlarını değişiyorlar savunmada. Ne oluyor böylelikle? Bu pick and roll'ü hemen hızlı bir şekilde engellemiş oluyorlar. Şimdi burada önemli olan ne oluyor? Şimdi uzun adamla kısa adam eşleştiği için ve tam tersi olduğu için burada çok aktif bir şekilde savunma yapmak lazım ve agresif olmak lazım. Fiziksel dezavantajı kendi lehimize çevirecek şekilde tempolu olmak lazım. Şimdi burada da bakın ne yapıyorlar. Şimdi screen geldi. Pick and roll oynarken ne oldu? Uzun oyuncu hemen bakın kısada kaldı. Kısa oyuncu ne yaptı? Uzun oyuncuyla beraber aktif bir şekilde gidiyor. Onu savunmaya çalışıyor. Bu ne oluyor? Switch oluyor. Yani adam değişerek savunmuş oluyoruz. Bakın burada ne oldu? Tekrar uzun oyuncu kısayla baş başa kaldı burada birebir de. Kısa oyuncu da ne yaptı? Hemen aşağı indi. Uzun oyuncuyu savunuyor. E burada tabii şimdi hem uzunu savunan oyuncunun, yani kısa olarak kalan, aktif olması lazım. Topu aldırmaması lazım ve tempolu bir savunma yapması lazım. İşte kısa savunmacı, yani kısa oyuncuyu savunan savunmacının da çok aktif bir şekilde hareketli olması lazım ki orada birebir de yenilmemesi için tempolu bir savunma yapması lazım. Burada ne oluyor? Bakın mesela etkili bir savunma, dışarı atıyorlar. Şimdi show up'a geçelim. Show up'ta nedir? Yine pick and roll ile uzun oyuncunun sadece kısa oyuncuya bir gözüküp tekrar kendi adamına geri dönmesidir. Yani bu nasıl oluyor? Şimdi örnekte gösterelim. Bakın burada şimdi hemen bir pick and roll olacak. Screen geldi. Bakın burada ne oldu? Uzun oyuncu, adam değişmiyor. Bir gözüktü. Burada hemen kısa oyuncunun böyle potaya bakıp şut atmasını engelledi. Ve hemen kolay bir pas vermesini engelledi. Tekrar koşarak bakın ne yapıyor? Şu an kendi adamına dönüyor. dönüyor. Bu da ne oluyor? Show up diyoruz buna. Yani bir, bir nevi yardım. Bakın kısa oyuncuya kaldı. Kaldı şu an. Ondan sonra kendi adamına hemen geri dönerek normal savunmaya devam ediyor. Yani pick and roll'ü bu şekilde de savunabiliriz. Bakın yine aynı şey gözüktü. Burada ne oldu ama biraz yavaş geldiği için biraz pozisyonla geride kalmış oldu. Hızlı bir şekilde yapılınca anlam ifade ediyor. Şimdi over nedir? Screen'in üstünden geçerek, yani savunmacı, savunmacı olarak hücum oyuncusuna yakın kalarak screen'in üstünden geçerek yapılan savunmadır. Bu neye yarıyor? Şimdi screen geldiği zaman guard'ın anlık boş kalıp hemen bir potaya bakıp şut atmasını engelliyor. Yani şutör oyuncuyu savunurken yani bunun yapılmasına fayda var. Atıyorum Stephen Curry'i savunurken screen geldiği zaman üstten geçerseniz ne oluyor? Aradaki boşluğu vermemiş oluyorsunuz. Bakın ne yapıyor Chris Bosh? Tepeden geçti. Screen'e yakalanmadan üstünden geçti. Ne yaptı? Ve savunmaya devam etti ve engelledi.
Yani buna da işte over, üstten geçerek savunma diyoruz. Bakın savunma oyuncusu ne yapıyor? Burada bir şut imkanını vermemek için, gardı boş bırakmamak için hemen üstten geçip yetişmeye çalışıyor. Bu da etkili oluyor. Bakın burada daha detaylı gözüküyor. Screen gelirken ne yapıyor? Screen üstünden, yani over. Buradan geçti. Buradan devam edip savunmayı yakalıyor. Yani o arada boş şut imkanını olabildiğince vermemeye çalışıyor. Aynı şekilde bakın üstten geçti ve topu çaldılar. Yine bakın screen'e yakalanmadan hemen üstünden geçti. Hemen kapatıyor. Aynı şekilde burada da tekrar üstünden geçip devam etti. Bu şekilde yani gardıma, yani savunma yaptığım garda pozisyonu vermemeye çalışıyorum. Under nedir? Under'da işte screen geldiği zaman oyuncunun şut atmasından ziyade potaya gitmesinden korkuyorsam ne yapıyorum? Screen'in altından geçerek tekrar savunduğum oyuncunun karşısına geçiyorum. Bakın ne yaptı? Screen'in arkasından geçti. O aradaki boşlukta şut atması çok önemli değilse benim için ve potaya gitmesinden daha çok endişeleniyorsam, yani drive kuvvetli bir oyuncu varsa karşımda bunu uygulayabiliriz. Altından geçerek hemen tekrardan diğer taraftan screen'in gelip kapatabilirim. Bakın burada ne oldu? Arkadan geliyor üç numaralı oyuncu. on numaralının şut atma ihtimali var. Ama demek ki ya şutu iyi atamıyor veya atmasından o kadar çekinmiyorsak bu şekilde altından geçip potaya oradan devam etseydi kapatabilirdim. Ne oldu? Bu şekilde de çembere gitmesini engelliyorum birinci planda. Burada bakın ne yapıyor? Olmadı. Alttan geçip şut atmasını çok önemsemeden gelip çembere gitmesini kapatabiliyoruz. Yani bu da pick and roll'ü bir savunma tarzıdır. Diğeri e, yani ikili sıkıştırma bence bunun adı. Yani double team. Yani basketbol koçları böyle farklı farklı isim takmaları yani seviyorlar herhalde ki işte trap'tir, blitz'tir, bilmem nedir, bunların hepsi aslında ikili sıkıştırma. Pick and roll'le ikili sıkıştırmayı nasıl yapıyorum? Top elinde olan adama baskı yaparsam bu ne oluyor? Trap oluyor. Yani bir ikili sıkıştırma oluyor. Bakın burada ne oldu? Uzun adamla kısa adamda top elinde olan adamda kaldı. Yani burada kaldılar. Diğer uzun adamı bıraktılar. Burada hemen anlık bir baskı yaparak topu çalmaya çalışıyoruz. Yani buna da işte trap, double team, ikili sıkıştırma ne diyorsak diyebiliriz. Yani burada bakın geldi iki oyuncu birden hemen topa baskı yaparak ilerliyor. Ne oldu bak, screen gelirken daha burada hemen hop hemen ikili sıkıştırma. Yani bunun adı ikili sıkıştırma oluyor. Yine güzel bir örneği var. Burada garda hemen bir baskı, savunmada hemen sonuç veriyor. Topu almış oluyorlar.
Diğeri de Ice. Ice nedir? Şimdi side pick and roll oynandığı zaman, yani forvetten bir pick and roll oynamaya çalıştığı zaman hücum, savunma oyuncusu ortayı kapatıp oyunu köşeye doğru yönlendirmeye çalışırsa buna ice deniyor. Yani köşeye doğru yönlendirme. Side pick and roll'ü, forvette oynanan pick and roll'ü köşeye yönlendirme. Bakın ne oldu şimdi savunmacı oyuncu? Burada bakın tepeyi kapattı ki oyun ne yapsın? Köşeye doğru aksın ve daha sıkıştırma imkanı bulalım diye. Neden? Çünkü çizgide girdiği zaman ekstra bir savunma oyuncusu gibi kapatıyor. Ama tepeye çıktığı zaman oyuncu daha rahat imkan bulacağı için köşeye yönlendiriyor. Şimdi köşeye yönlendirdiği zaman bunun adı da Ice. Ne oluyor? Burada tekrar bakın ikili kaldılar. Yani etkili bir savunma yapmaya çalışmanın yöntemlerinden biri. Yani pick and roll'ü köşeye yönlendirmek. Bakın ne oldu? Bu oyuncu, kırmızılı oyuncu ne yaptı? Tepeyi iyice kapattı. Köşeye, forvete doğru, corner'a doğru giden yolu açtı. Böylelikle oyuncuyu oradan yönlendirip pozisyonu bozmaya çalışıyor. Mesela bakın burada oynayamadılar. Tekrar sıfırdan başladılar. Yine bakın burada bir numaralı oyuncu ne yapıyor? Tepeyi kapatıyor. Yani ice yapıyor. Oradan oynatmaya çalışırken zaten topu çalıyor. Bunların hepsinin adı ice. Bakın ne oldu? yirmi yedi numara oyuncusu Curry'nin tepeye gitmesini istemiyor. Ice yaptı. Yönlendirdi içeri doğru. Screen falan orada kaldı. Ne oldu? Ama bu uzun oyuncunun tabii savunmaya tabii daha çabuk gelmesi lazım. Niye? Çünkü karşısında Curry var. Yani boş bulduğu anda atabiliyor. Mesela burada hemen atıp bitiriyor. Orada hızlı gelseydi mesela o ice işe yaramış olacaktı. Aynı şekilde bakın Chris Paul yapıyor. Oraya forvete yönlendiriyor. Orada sıkıştırıp topu alabiliyor. Drop savunması dediğimizde işte bu pick and roll'ü oynayan arkadaşların savunmasındaki uzun oyuncu eğer bu pick and roll'e yaklaşmayıp çemberi korumaya devam ederse, aşağı doğru gerilerse, yani drop yaparsa buna da drop deniyor. Yani ne oluyor? Bakın burada Gobert mesafeyi hiç yaklaştırmıyor. Öncelikle hedefi ne yapmak? Potayı korumak. Geriye doğru geriledi ve çemberi orada oyunu kesiyor. Yani burada geriye düşmüş oluyor. Yani drop yapıyor. Ne oluyor? Bakın burada hiç gelmiyor mesela. İçeri devrileni de kontrol ediyor. Çembere giden yolu da kapatıyor. Ve ekstra da olarak da mesela uzun bir oyuncu olduğu zaman da mesela burada hani hemen garda da baskı yapabiliyor. Ne oluyor? Bakın yine drop savunması. Geride bekliyor. Yani potaya gitmesini engellemeye çalışıyor. Şut atmasından çok tedirgin olmuyoruz. Çemberin altını kapatıyoruz. Yani bu da geriye doğru işte düşerek drop yaparak yapılan savunma. Önemli olan çember altını kapatmaksa. Weak dediğimiz hani zayıf tarafa yönlendirme demek şu. Yani atıyorum karşınızdaki pick and roll oynayacak guard oyuncu atıyorum sağlaksa yani bunu sol tarafa yönlendirme, solaksa sağ tarafa yönlendirme. Hani hangi taraf kuvvetliyse onun için onun tersine doğru oynatmaya çalışmaya buna weak deniyor. Yani ne yapıyorum? Güçlü tarafını, mesela burada Harden solak, ne yapıyor? Sol tarafını kapatıyor ki oyuncu sağa gidip oynasın. Daha kendini zor bir pozisyonda hissetsin diye. Mesela sağdan pick and roll oynuyorlar. Hani burada tekrar mesela şutuna yetişmiş oluyor. Mesela burada atıyorum sağ tarafını kapatıyor Curry. Ne yapıyor? Oyuncunun sol taraftan, daha kendi daha zayıf olduğu taraftan pick and roll oynamasını istiyor. Bu da pick and roll'ü savunmanın yollarından biri. Mesela burada güzel bir şekilde kapatıyorlar. Yani e, pick and roll'ü savunmanın genel yolları bunlar. E, bunları anlatırken tabii ben videoyu tek seferde çekiyorum. Yani kesip kesip birleştirmiyorum. O yüzden bir seferde konuşurken de bazen e, terimleri doğru söyleyemeyebiliyorum veya normalde doğru söylediğim şeyleri yanlış söyleyebiliyorum. Bunlar için hani kusura bakmayın. E, burada elimden geldiğince kendi bildiğim şeyleri ben anlatmaya çalışıyorum size. Hep beraber e, kendimle öğrenip sizlere de öğretmek istiyorum. E, burada farklı öğrenmek istediğiniz şeyler varsa bana e, yerli, gerekli yerlerden mesaj da atabilirsiniz, gönderebilirsiniz. Oralardan da ben size mutlaka yanıt veririm, yardımcı olurum veya onunla ilgili detaylı bir konuysa video da çekerim. E, bu videomuz da bu şekilde olmuş oldu. Hepinize teşekkür ederim.